Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, zekat ibadeti bugünkü manasıyla Medine-i Münevvere'de farz olmuş olmasına rağmen biz biliyoruz ki Müslümanların mali olarak birbirlerini desteklemeleri, birbirlerine sahip çıkmaları konusu Mekke-i Mükerreme'de de vardı. Biz buna zekatın Mekke-i Mükerreme'deki durumu diyebiliriz. Asıl itibariyle Müslümanlar Mekke'de de zekat benzeri bazı ibadetlerde bulunuyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'de sahabenin zenginlerinin bilhassa köle durumunda olan müşriklerin haksız baskıları, zulümleri altında inleyen zayıf insanların kurtarılması, mali açıdan sıkıntıya düştükleri dönemlerde Müslümanların yardımına koşulması noktasında sahabeyin zenginlerinden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yardım alıyordu. Nitekim o dönemde hür olmayan, köle olan birçok sahabenin ücretlerinin efendilerine verilmek suretiyle ödenmesi zengin Müslüman sahabeler tarafından olmuştu ki bunların başında Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh geliyordu. Hazreti Osman radıyallahu anh bunlardan bir tanesiydi. Abdurrahman İbni Avf gibi zengin olan sahabelerde bunlardan bazılarıydı. Ve Müslümanlar daha mali açıdan birbirlerini destekleme noktasında Mekke-i Mükerreme'de ilk adımları atmışlar. Zekat ibadetinin sonradan şekillenmesi bu esaslar çerçevesi içerisinde gelişmiş. Daha sonraki dönemde özellikle Medine-i Münevvere'de zekat müessesesi bugünkü anlama gelmişti.
Zekatın Medine-i Münevvere'de de bugünkü hale gelmiş olma şekliyle daha önemli bir hüviyet kazanmış. Medine-i Münevvere'ye gelen sahabe özellikle Mekke'deki mali varlıklarını bırakmışlar ve Medine'deki ensar Müslümanların bir bakıma desteğine muhtaç hale gelmişlerdi. Medine-i Münevvere'ye gelip devletini kuran Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de devletin bir bakıma Beytül Mali dediğimiz hazinesini oluşturmuş. Medine-i Münevvere'de bu hal bu şekilde şekillenmiş. Devletin hazinesinde bu şekliyle ilmihalleşmiş olan zekat müessesesi alınmaya başlanmış ve Müslümanların zekatları bir yerde toplanmış ve yine ayeti kerimede belirtilen yerlere sarf edilmeye başlamış. Değerli kardeşlerim, özellikle Tevbe Sure-i Celilesi'nin 60. ayeti olan Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim bihe ayeti kerimesiyle başlayan emirle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu başlatmış ve devletin imkanları bu ayeti kerimeden yola çıkarak oluşturulmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zekat görevlilerini tayin etmiş, zekat toplama memurlarını tayin etmiş ve devlet adına zekatı Müslümanlardan almaya başlamıştır. Çünkü Cenab-ı Hak onların malından sadaka, zekat al emrini devlet başkanı sıfatıyla aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan istemiş ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zekatları bilfiil görevlileri vasıtasıyla toplamaya başlamıştır. Şunu ifade etmemiz gerekirse, zekat çalışmaları Mekke-i Mükerreme'de ki bazı ulemaya göre Mekke'de farz olduğu ifade edilir zekatın, ama asıl zekatın şekillenmesi Medine-i Münevvere'de olmuştur ve bu işi bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi müessese haline, kurum haline getirmiş ve zekat bugünkü ilmihallerimizde bildirilen şekilde getirilmiş olmuştur. Değerli kardeşlerim, Gelen bir soru üzerine inşallah yarınki sohbetimizde günümüzde zekat nasıl toplamalıdır konusunu cevaplandırmaya çalışacağız. Hayırlı akşamlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.